Anlayacağız sade. Okumak değil, anlamak. Allah Teala lütfedecek inşallah.
İnşallah.
10. Mümkün olduğu takdirde cami-i şerifte itikaf etmek. Camiye girdiğinde velev 5 dakikacık olsun bulunacağı takdirde itikafa niyet etmek ve minallahu tevfik vel inayet buyurmuş. Evet, Ravza-i Mutahhara'da da o Babus Selam'dan girerken güzel bir altın yazılı levha var. Niyetül itikaf. 5 dakikada olsa cami-i şerifte madem duracaksın, bu sözü söyleyeceksin. Allah Teala itikaf niyetiyle itikaf sevabı da verecek. Mecbur kalırsın camide dünya kelamı konuşursun. İtikafta olan için mahsur yok. O mahsur da kalkar. Cami adabına uygun söylenilecek sözler mani değil. Ama bir de hepimizin bildiği gibi Ramazan'ın son 10 gününde Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebevi'nin avlusuna çadır kurdurur, 10 gününü orada devamlı ibadetle geçirirlermiş. Şeriatta bu itikaf vardır. Tarikatta da erbain vardır. Zilkade'nin birinden Zilhicce'nin 10'una kadar 40 gün erbain vardır. Bu ikisi de güzel şeydir. Hiç olmazsa muvakkat bir zaman insanı her türlü düşünceden uzak, Rabbi ile bir arada bulundurmak. Bunu da büyük şehirlerde müftüler tertip ediyorlar, itikafa sokuyorlar. Elhamdülillah bazı iştahlı kardeşlerimiz soğuk sıcak demiyor, bu güzel ibadete talip oluyorlar, itikafa giriyorlar. Mevla onlardan da yaptıkları ibadetten de razı olsun. Bizi de inşallah yapılan bütün ibadetlerden hissemend etsin.